Ay, Mina ne yapıyorsun sen burada, pijama maskelerinden mi oynuyorsun? Onları mı yıkacaksın anneciğim?
Anne şeker videosu çekelim olmuyordu.
Şeker videosu mu?
Evet.
Aa, yani bonibon mu atacağız havuzun içine? Tamam, çekelim. O zaman ben önce bir şekerlerimizi alıp geleyim. Dolabımızda vardı ya. Onları alıp geleyim.
Bak benim de öyle vardı.
Evet, ben onları alıp geleyim. Hemen bir şeker videosu çekelim. Bunları şekerle yıkayalım.
Ama yemek yok.
Yemek yok şimdi, onları yıkayalım. Ondan sonra da o şekerleri alırız içinden. Onları suyla yıkarız.
Öyle mi?
Aa, evet arkadaşlar, ben şekerleri alıp gelirken siz de kanalımıza abone olun. Ee, videomuzu beğenin.
Ama ben ararım ki.
Ve sen alır mısın? Hadi koş al gel o zaman. Koş. Hadi koş sen git. Minel gitmek istedi. Şekerlerimizi almak için bakalım Minel gitsin. Ben de bu pijama maskelileri buraya koyayım. Hatta ben bunları şekerin içine saklayayım ki Minel bunları bakalım içinde bulabilecek mi? Ay çok mutlu olacak bunlar şimdi şekerlerle yıkandığı için. Koş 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 koş. Koy bakalım, koy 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 koy. Hadi onu açayım ben be. Heyecanlı mısın?
Endişeliyim.
Çok mu?
Evet.
Şimdi bunları yıkayacağız bunlarla.
Evet ama su doldurmuyoruz.
Neyi?
Su.
Ay, açamadım. Evet, şimdi bakalım şekerlerimizi yavaş yavaş dökelim. Ben şöyle durayım hatta ya.
Ben böyle aldım.
Aynen, hadi aç dök bakalım içine. Pijama maskeliler ne yapacak çok merak ediyorum. Ay dök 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 dök. Oo, bakalım. Bonibon şekeri. Bunlar bonibonlarda. Ay ötekileri yediğiniz için az oldu, gördün mü? Keşke hepsini dökmüş olsaydık, ondan sonra yeseydin. Aa, pijama maskeliler burada banyo yapacaklar böyle.
Bu ne?
Tamam, dur dur dur. Önce bunları bir koyalım.
Ama yemek yok.
Ay Minel'cim ya, çok heyecanlıyım.
Ben bir tane yiyeyim mi?
Bir tane mi yiyeceksin sadece?
Ama ikinci.
Tamam.
Ben bir tane.
Pijama maskeliler burada yıkanacaklar arkadaşlar şimdi. Çok heyecanlılar. Önce Romeo ve Ay kızını soktuk. Şimdi pijama maskelileri sokacağız tek tek. Ay baksanıza kedi çocuk ne kadar heyecanlı, acele girmek istiyor. Hadi sok kedi çocuğu. Ay Minel, bu şeker banyosu çok güzelmiş ya. Ay görüyor musun, şeker banyosu yapıyor. Kertenkele çocuk da kafasını oynatıyor. O sudan korkuyor ya. Girmek istemiyor galiba.
Bak bunu arkadaşlar.
Yavaşça koy. Ay burada kim, kim var burada? Çuf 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 çuf.
Bilmiyorum.
Ay ben de uçarak gireceğim şimdi.
Ya kimi kimi helikopterde kime çok.
Huu. Evet, helikopterle girmek yok bir kere. Minik inceliyor. Herkes öyle yıkanacak. Ama sen şekerlerin hepsini yiyorsun Minel, onları yıkayacağız ya onunla. Hı, şimdi yıkananları yerlerine geri koyalım, tamam mı? Hadi şeker banyosuna girsinler bunlar. Tatlı tatlı şeker.
Olsan da.
He? Yıkandı mı onlar? Ne zaman yıkandı be? <laughs> Sen, ben biliyorum şimdi Minel acele ediyor. Çünkü neden? Neden biliyor musunuz?
Burayı.
Şekerleri yemek için, kendisi yemek için acele ediyor. Acele onları yıkamış gibi yapacak. Ve oturacak, şekerlerin hepsini yiyecek. Hadi gel gel yıka bunları bir gel. Boş ver şimdi halıyı. Ay çok heyecanlı mısınız çocuklar? Evet, hepimiz çok heyecanlıyız. Minel bizi şeker banyosuna soktu. Ay Minel'cim, bana da oradan bir tane şeker verir misin? Şeker yiyeyim.
Vay.
Ay ver hadi minik kertenkele çocuğa ver de şeker yesin anneciğim o da. Afiyet olsun. Şekeri yiyen güzelleşiyor değil mi? Aynı sen gibi baksana.
Ama ben yiyeceğim.
Sen büyüyor musun şekeri yiyince? Sen zaten büyüyorsun annem.
Evet diyor.
Evet. Hadi bakalım. Romeo'yu da yıka. Bu arada Mina, Minel'in en sevdiği karakter Romeo. Çok seviyor Romeo'yu.
Karakter.
Evet.
Romeo.
<laughs> Ben Romeo. Ben bir dahi. Romeo ne yapıyorsun orada? Saklanma, gel gel hadi. Hadi sok Romeo'yu da içine. Baksana bunlar arabalarına binmek için heyecanlanıyorlar. Araba da orada bekliyor. Acele onları yıkayalım da.
Bak bunu ayağı kopmuş.
Kimin? Romeo'nun mu? O zaman yeni bir Romeo alalım sana, olur mu?
Bırakalım.
Hadi koy bakalım Romeo'yu arabaya. Yıkandı galiba. Ay Minel beni düşürdün ya. Dikkat etsene birazcık. Onu da koy. Şeker kızlar banyo yaptılar. Bunu ayak, bu da böyle dikilsin. Ay hepimiz buraya sığabilecek miyiz? Ay, ay kertenkele çocuğu da buraya koyalım. <gasps> Arkadaşlar bizim şeyimiz yok. Hani baykuş kızımız? Baykuş kızımız kaybolmuş.
Olsun.
Arkadaşlar biz şimdi bunları gerçek banyo yaptırmaya götürüyoruz. Şeker banyosundan çıktılar. Minel onları şimdi gerçekten yıkayacak. Ama önce şekerini yiyecek değil mi? Tamam, sen şekerini ye. Ondan sonra da onları yıkamaya götürelim. Tamam mı anneciğim? Arkadaşlar şimdi yıkama videosu da gelecek biraz sonra. Siz de kanalımıza abone olun. Bakın hemen şurada abone ol yazıyor. Orada abone ol tuşuna basın. Şurada da beğen yazıyor. Şurada da paylaş yazıyor. Onu da beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize hoşça kalın. Kalp yap bir de. Hadi getir elini de kalp de yapalım. Ay kalbimiz sizinle. Hoşça kalın. Aynı, tamam mı? Bana bak.